Herkese merhabalar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu kez böyle sevimli tatlış bir elbise örüyoruz. Biliyorsunuz bundan bir önceki videoda bu aslanı örmüştük. Böyle üzerinde tulumu vardı. Sizlere fikir olması açısından bir de kız aslan hazırlamak istedim. Malzemelerimi söyleyeceğim ama ondan öncesinde YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların devam etmesi için beğenileriniz, yorumlarınız, abonelikleriniz benim için çok çok önemli. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da ismim Canogurumii arkadaşlar. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Evet, malzemelerim zaten aslanda kullanacağımız malzemeler kendi videosunda mevcut arkadaşlar. Elbisede tabii ki her türlü ipleri tercih edebilirsiniz. Ama benim bu kullandığım açık pembe Yanar Jeans kod numarası da 18. Bu da aynı şekilde kod numarası 05 arkadaşlar. Tabii ki her türlü ipleri tercih edebilirsiniz. Ayrıyeten şöyle ikişer tane aksesuar için düğmelere ihtiyacımız olacak. Onun haricinde aslan ebatında olan bütün oyuncaklarda bu elbiseyi kullanabilirsiniz. Evet, ördüklerinizi beni etiketlemeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımdan gönderebilirsiniz. Örecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Elbise için ilk olarak 41 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 41 zincirden sonra hemen bir zincir atlıyorum. İkinci zincire 1, 2, 3 sık iğne, bir tane arttırıyorum. Aynı zincir içerisine çift batıyorum. Bunu burada arkadaşlar 10 kez tekrar edeceğiz. 1, 2, 3 tek, bir arttırma. Sıra sonuna kadar 3 tek bir arttırma şeklinde 10 kez tekrar edelim. Sıra sonumuzda 50 adet sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3 tek, bir tane arttıralım.
Evet, son arttırmamdayım. 1, 2, 3 tek yapıyorum ve bir tane arttırıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir alt sıramızda 50 sık iğneye ulaştık. Burada da arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tek, bir tane arttırıyoruz. Bunu da sıra sonumuza kadar tekrar edeceğiz. Sıra sonumuzda 60 sık iğnemiz olacak. 3, 4 tek, bir tane arttırıyorum. Sıra sonumuza kadar 10 kez tekrar edelim. Evet, toplamda 60 adet sık iğneye ulaştık. Şimdi dördüncü sıramızdayız. Dördüncü sıramızda arkadaşlar 8 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi burada kollarımızı öreceğiz. 14 kez arka arkaya arttıracağız. Birinci arttırmam, ikinci arttırmam, üçüncü arttırmam, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, 14 kez arttırdık. Şimdi ön taraf için 16 sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Burada da arkadaşlar şuradaki kolda yaptığımız gibi 14 kez arttıracağız. 1, 2, 3, 4, 5, ve 14. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Şimdi sıra sonunda kalan 8 sık iğne kalması gerekiyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dördüncü sıramızı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi 5. sıradayız. Bir zincir çekiyorum ve yukarı çıkıyorum. 5 ve 6'yı toplamda 2 sırayı arttırma eksiltme yapmadan 88 sık iğnemiz var şu anda. Bu 88 sık iğneyi 2 sıra arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Sıra sonuma geldim. 88 sık iğnemizi düz ördüm. Şimdi kol ayrımlarımız olacak arkadaşlar. Hemen bir zincir çekiyorum ve 8 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve 28 sık iğne atlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ve 28. 28 atladım, hemen yanındakine bir sık iğne yapıyorum.
Şöyle çıkaralım kolları. Yanındakine bir sık iğnemi yaptım. 16 sık iğne örüyoruz. Şunu zaten örmüştük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4 adet zincir çektim. Şöyle şuradan 8 sık iğne kalana kadar sayalım. Öbür türlü biraz zor oluyor. En iyisi öyle yapalım. 2, 4, 6, 8. Evet, şuraya batıyorum. Kol ayrımlarımızı yapmış olduk. Şimdi sıra sonumuza kadar düz örelim. 6, 7, 8. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu elbiseyi aslanımıza bir giydirelim. Evet, kollar iyi. Arkası da güzel birleşiyor. Tamamdır. Bakın arkadaşlar. Evet, kol ayrımlarımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar 2 adet zincir çekiyorum. Ve burada görmüş olduğumuz bütün sık iğnelere, kollar için çektiğimiz zincirlerde dahil hepsine ikili trabzan yapıyoruz. Yani arttıracağız bu kısmı arkadaşlar. Bakın şöyle zincirlerde dahil ikili trabzan. Başını alıyorum, iki seferde çekiyorum. Başını alıyorum, iki seferde çekiyorum. Hepsini arttırıyoruz. Çünkü pileli bir elbise olmasını istiyorum. Toplamda zincirlerimizle birlikte 40 adet ilmeğimiz vardı. Bu sayede 80 adet ikili trabzanımız olacak. Bakın şu an zincir üzerindeyim.
Zincirlerin içerisine de 2 adet ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıra sonuma geldim. Ben burada ipimi kopardım arkadaşlar. Tekrardan şu baştan başlayacağız. Şimdi ilk yaptığım ikili trabzandan ipimi taktım ve 2 adet zincir çektim. Bu ipi de arasında yürütüyorum. Şimdi kızlar, burada bir tane ikili trabzan ördüm. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyoruz. Bir tane atlıyoruz. İkinciden örmeye devam ediyoruz. Bir ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan. Zincir çekmiyorum. Bir atlıyorum. Bir ikili trabzan, bir zincir. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bakın görüntümüz böyle olacak. Zincir çekmedim, bir atladım. Bir ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan. Zincir çekmiyorum, bir atlıyorum hemen yanındakine. Bir ikili trabzan, bir zincir. Aynı yere tekrar bir ikili trabzan. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar örüyoruz. Elbisemizin modeli böyle olacak. Zincir çekmeden bir tane atlıyorum. Bir diğer ikili trabzanın içerisine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan yapıyoruz. Sıra sonumuza kadar bu işlemi tekrar edelim. Evet, sıra sonuma geldim. Şuradaki kopardığım ipi de yine arasında yürütüyorum. Son kalan ilmeklerimi de yapayım. Şuraya da sonuncu. Evet, şimdi her iki ucu birleştirmek istiyorum ben. Şuradan birleştirdim. İlmeğimi kaydırdım. İki zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bir altta yaptığımız işlemin aynısını bakın şuradaki zincirli kısmın içerisine uygulayacağım. Bir tane ikili trabzan, bir zincir çektim. Aynı yere tekrar ikili trabzan.
Zincir çekmiyoruz. Burayı atlıyoruz. Tekrar şu boşluğun içerisine bir ikili trabzan, bir zincir ve bir ikili trabzan. Zincir çekmedim. Burayı atlıyorum. Şu boşluğun içerisine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Zincir çekmedim. Burayı atlıyorum. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Evet, sıra sonlarında aynen bu şekilde ilmek kaydırarak istenilen uzunluğa kadar arkadaşlar, sıra sayısı vermiyorum. İstediğiniz uzunluğa kadar örüp gelelim. Oldukça kolay bir elbise. Aynı aslanın ebatlarında olan bütün ördüğünüz oyuncaklarda kullanabilirsiniz bu elbiseyi. Şimdi ben istediğim uzunluğa kadar ördüm. En son şu sırada kalmıştık. Burayla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra etek boyunu uzatmışım. Ben şöyle şuraya da aksesuar olarak bir tane düğme sabitledim. Şimdi sıra sonuma geldim arkadaşlar. Hemen burada ipimi koparmak istiyorum. Siz söylediğim gibi biraz daha fazla uzun örebilirsiniz. İpimi kısa bir şekilde kestim. Şuradaki fazlalıklarımı da alacağım. Burayı bir saklayalım. Şöyle ipimizi gizleyeceğiz. Evet, burayı da tamamladıktan sonra arkadaşlar elbisemiz bitti sayılır. Şurada bir sıkıntı var. Burada biz düğme iliği yapmamışız ama şöyle az bir mesafe var. Burayı da saklayalım. Burayı da kopardım. Arka içinde arkadaşlar şöyle bir taktik düşündüm. Hemen elbisemi alıyorum ve şu kısımdan başlayacağım. Sadece bu taraf arkadaşlar. Şurayı da arasında yürüteceğim.
İlk başa kadar sık iğne örelim. Bakın. Bir tane daha. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Ve sıra sonuma geldim. Burada da bir zincir çekiyorum. Alın size düğme iliği arkadaşlar. Bakın hiç belli bile olmadı. Şimdi burada ipimi uzun bir şekilde keseceğim. Yine ipimizi saklayacağız. İpimizi sakladıktan sonra şuraya da bir tane düğme taktıktan sonra aslanımıza giydirebiliriz. Ve işte elbisemizin son hali. Bakın arkaya da böyle bir düğme diktim. Kuyruğu da alttan gözüküyor. Çok tatlı oldu. Şimdi son olarak kafasına bir de kurdela yapmak istiyorum. Onu da hemen birlikte yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Kurdela için arkadaşlar normal klasik bir fiyonk olacak. Zaten hepimiz eminim ki biliyoruzdur. Şimdi sihirli halka yapıyorum. Sihirli halka içerisine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başını 2 tane alıyorum. 1, 2, 3 kez de çekiyorum. 2 defa aldım. 1, 2, 3 kez de çektim. 2 defa aldım. 1, 2, 3 kez de çektim. Sonuncuyu yapalım. Bakalım kaç yapmışız? 2, 4, 5 yapmışız. Şimdi tekrar 3 zincir. Hemen sihirli halkanın içerisine ilmek kaydırıyorum. 3 zincir tekrar. Aynı işlemi 5 kez tekrar edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 3 zincir, ilmek kaydırma ve bir zincir. Evet, fiyonkumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sihirli halkamızı kapatıyoruz. İpimizi koparmayalım. Makasımızı alalım. Ve şu kısmı sarıyoruz. Evet, bu kadar sarma işlemi kafi. Şimdi iğnemizi takalım.
Fiyonku arkadan sabitliyoruz. Tamamdır. Şimdi aslanın kafasına dikeceğim. Bakın hemen formu nasıl değişiyor. <laughs> Fiyonk gerçekten güzel. Şöyle dikelim. Ve kız aslanımızı bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Böyle fiyonkunu da taktık. Çok tatlı oldu. İstediğiniz her oyuncakta, aynı bu aslanın ebatında olan bütün oyuncaklarda bu elbiseyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ne diyorduk? Buraya kadar izlediyseniz sizin de böyle sevimli bir aslanınız oldu, elbiseniz oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.